Merhaba, ben Abdülsamet. Bugün mikro işlemciler vize ödevi olarak ledlerden oluşan bir kayan yazı uygulaması yaptım. Devrenin çalışması. Keypad'den girilen değerler program vasıtasıyla sürekli kontrol edilir. Yıldız tuşuna basılmadığı sürece ekranda ilk harfin olacağı bölümde istenilen bütün harfler gözükebilir. Ancak istenilen harf veya sayı yazıldıktan sonra yıldız tuşuna basılırsa girilen karakter diziye eleman olarak kaydedilir ve bir sonraki eleman için tekrar tarama başlar. Bu sırada girilen karakterler ledlerde sabitlenmiştir ve hangi karakterin girildiği görülmektedir. Tüm harflerin kaynak kodları program içerisinde bir dizide tanımlanmıştır. Keypad ile en fazla 20 karakter girilebilmektedir. 20 karakterin hepsi girilirse kayma işlemi otomatik olarak kendi başlamaktadır. Daha az adette girilecek karakterlerden sonra kare tuşuna basıldığı takdirde de kaydırma fonksiyonu devreye girer ve yazılan karakterler sağdan sola doğru kaymaya başlar. Devrede Atmel'in AT89C51RC2 mikro denetleyicisi kullanılmıştır. Şimdi burada size devrede protesto yaptığımız devreyi göstereceğiz. Ufak bir denemesini yapacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi ledlerimiz var. Burada mikro denetleyicimiz var. Mikro denetleyicimizin kendi kodumuzu giriyoruz. Yazan kayan yazı hex diye. Hex dosyası olarak kaydediliyor. Daha sonra programımızı çalıştıralım. Programımızı çalıştırdık. Şimdi burada bu ekranda kendi yazdığımız harfler ve rakamlar gözükecek. Mesela ben buraya kendi ismimi yazmak istiyorum. İlk harf S. S'yi kaydetmek için yıldız tuşuna basmam gerekiyor. S'yi kaydettim şu an. A'yı yazıyorum. Burada M harfi çıkmamış ama burada M harfi var. Onu da kaydediyorum. Daha sonra E'ye bastım. Onu da kaydettim. En son T. Bunu da kaydettim. En son diyorum ki hani bu yazının kaymasını istiyorum. Enter tuşuna basarak bu yazıyı tek tek kaydırmaya başlıyorum. Şu an gördüğünüz gibi yavaş yavaş kayıyor ledlerimizden tek tek. Yani bu sürekli bir döngü şeklinde dönüyor, devam ediyor. Burada harflerimiz var. Rakamlarımız var. Boşluk tuşu sıfıra bastığımız zaman boşluk bırakıyor. Bir karakteri kaydetmek için de mesela yazdığımız bir harfi kaydetmek için de sonraki tuşuna basmamız gerekiyor. Sonraki tuşuna basmadığımız sürece ekranda sürekli bütün harfleri döndürebiliriz. Mesela onu da bir gösterelim. Programı çalıştırıyorum. A yazdım. Şimdi sonraki tuşuna basmıyorum. D yazıyorum. Sonra 5'e basıyorum. J yazıyor. W yumuşak G yazıyor.
Q yazıyor, T yazıyor, N yazıyor. Kaydetmediğim sürece, yani sonraki tuşuna basmadığım sürece program her harfi tek tek ilk şey olarak yazıyor. Yani hiç fark etmez. Kaydettiğim zaman ancak bir sonraki buton işleme geçiyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Projenin kaynak kodunu ve şeyini aşağıdaki linkten size tekrar gönderirim. Oradan da bakabilirsiniz. Projenin resmini falan da atarım yani. Kullandığım parçaları, işlemleri, işlemcileri tek tek atarım size. Oradan da kontrol edebilirsiniz bir Word dosyası şeklinde.